İkisine 26 diyor.
26 diyorsun değil mi adamlar öyle dedi.
Evet abi.
Hayvanla fazla anlamam da.
Bu da varmış bak.
Onu satar da nasıl satar bilmiyorum. Tok satıcı. Kendi kurbanı topluyor.
Yok ya. Üçü de mi kurban bunlar?
Bunların üçü de kurbanlık.
Üçünden ne istiyor bunları? Çok ister bizim.
Bu arkadaşım, bunda benim. Bu 11 kayma.
Ha.
Bunda 13'er kayma.
Pazarlık payı var mı?
Yaparız abi pazarlık.
Pazarlık payı oldu mu işte daha iyi olur.
Pazarlık sünnettir dayı.
Çünkü peygamberimizden kalmış.
Aynen.
Sen yeter ki alıcı ol abi. Bir şeyler olur.
Bana koyun lazım. Bana bedava versen.
Evet, çiftine 26 bin lira istiyor arkadaşlar. Bu danada 11 bin lira istiyorlar buna. Bu da canlı 400 kilo civarında. Akbaş kurbanlık dana. Bunların çiftine 26 bin lira istiyor arkadaşlar. Onlar da canlı 500 kiloya yakın. 500 yoksa da 480 civarında gelir. Burada kuzular var. Beslemeye, kesime belki zarar eder de. 1250'şer lira istiyor bu kuzulara. Tanesi de 1250 istiyor arkadaşlar. 45 adet var. Beslemeli kuzu.
Üstü öğrettim ya. Üstü öğretti. Normalde bir pazarlık yaptık olmadı.
Öteki taraftaki oluyor, bu olmuyor. Küpe kağıdı tutuyor. Şu oluyor. İstersen sorgulayabilirsin. Bu olmuyor.
Bana bak. Senin adın ne? Emre.
Bu da inek de olur.
Nasıl?
Küpeyi sorgulayabilirsin.
İki tane kurbanlık düve arkadaşlar. 6800 istiyor. Biri oluyor, biri olmuyormuş kurban. Biri kurban olur, biri olmuyor. 6800 diyor. Bıdık çiftine 6800 diyor. Soldaki oluyormuş kurban. Sağdaki olmuyor. Canlı 150 kilo falan gelir tanesi. <laughs> 150 kilo. Canlı anca gelir tanesi.
Sen misin Orhan Mercan?
Ha.
Benim kanalı seyrediyorum ben sürekli.
İyi abi.
Bıdığından şu hacıyı çekeyim diye onu.
Bıdık. <laughs>
Geçen 5200'e yaşlıyız.
Evet. Bunlar da bıdığın arkadaşlar. Bir dana bir de inek de gebeymiş ayrıyetten. İnek de güzel. İkisine 19 bin lira istiyor bıdık. Çiftine 19 istiyor bıdıkçık. Danaya 5,5 veriyorlar sade bu danaya. Bıdık vermiyor. İkisine 15 verdiler bunların. Bıdık yine olmaz diyor. Öyle göstereyim ben size. Emre bu düve kaç para? 33. 33 diyor bu düve.
Sen de iste İlker, sen de iste. Sen de iste.
Emirhan kaç para bu gebe?
Bu gebe 16 lira abi.
Ne kadarı var doğurmasına?
10 günü var abi. Pahalı bir aşıdan yüklüymüş.
16 bin lira. 10 güne doğuracak. Pahalı bir aşı. Aşının adı da yok.
Ha, buyur abi.
<laughs> Pahalı bir aşı.
Pahalı bir aşı.
Aşının adını bilmiyor. Pahalı bir aşı.
Pahalı bir aşı.
Öyle iyi mi?
Ufuk ne haber Ufuk?
Engin abi bu kaç para?
12,5.
Bunun ne kadarı var?
Gebe 6,5. Bunun Şubat'ın 10'unda.
12,5 lira bu da arkadaşlar. Şubat'ın 10'unda günü bitiyor.
Yine o zaman bedava. Değiştirdim.
Sen ne dedin ha? 150, 250, adalet olur. 250. 250. Yok. 250. Ya.
Bu dana 9.000 lira istiyorlar arkadaşlar buna. Kurban olmaz damızlık. Bunlara da ikisine 16,5 diyor çiftine. Dişi erkek besilik danalar 8.250 diyor tanesine. Bu dişi 6,5 istiyor. Dişi 6,5 istiyor buna. Buna 5,5 diyorlar. Bu da 6 aylık civarında 5,5 diyor. O montofon düveyi bilmiyorum kaç para istediğini. Bunu yeni getirmiş. Evet. Bolu hayvan pazarı arkadaşlar burası. Bu karşıda gördüğünüz danalara da 12'şer bin lira diyorlar. Canlı 450-500 kilo arasında. 12'şer bin lira istiyorlar üst üste. 4 tane var. 450-500 kilo civarında danalar. Bolu bugün yüksek fiyatlar. Valla mal alamayacağız herhalde. Piyasa yukarıda. İnşallah çıkmaya da devam eder. Çiftçi de kazanır. Bu 3 tane kurbanlık düveler 20 bin lira arkadaşlar üçü.
Hayırlı işler abi.
Sağ ol.
Nasıl gidiyor?
İyi sağ ol, senden ne haber? Üçüne 20 bin lira istiyorlar bunları.
Maşallah.
Kurban oluyormuş. Alsana, sana yarar bunlar.
Yarar, doğru diyorsun. 67 plaka Zonguldak plaka.
Alsın Zonguldak. Mal maldır sonuçta. Ne olacak?
Doğru diyorsun.
Ondan sonra böyle çağır veteriner gel abi.
Zaten zayıf kalmış baksana.
Ya belli de ondan sonra veteriner abi gel abi al 300'ü. İki gün sonra abi gel şu 300'ü. Hani nerede sermaye, nerede para kazanma?
Tutmuyor mu diyorsun Zonguldak malı?
Yok abi tutmuyor ya.
Niye? Sahil kenarı malı olmuyor diyorsun yani.
Zonguldak malı.
Bizim
Zonguldak malı bir de Denizli malı olmuyor bizim abi.
değil mi?
Denizli malı. Bak biz Afyon'a gidiyoruz ya.
Aynen. Hemen hastalanıyor.
Denizde çalışıyoruz. Mesela Denizli malı geliyor oradan.
Adam beni de çek.
Abi ne aldın? Dursun abi.
Valla birkaç kırık bacak mal aldım öyle işte.
Nerede senin hayvanlar? Hayvan şeye mi, faturaya mı soktun?
Denizli malını Afyon'dan bir aldım.
Aynen bu Zonguldak, Ereğli o tarafların malı bizim burada tutmuyor. Bartın var ya.
Tutmuyor tutmuyor abi. Tutmuyor abi.
Yani hemen hastalanıyor hayvanlar.
Uğraşıyor hep ya. Hastalanıyor.
Aynen. Hemen hastalanıyor.
Hemen kolay gelsin abi, hayırlı işler.
Küçük başa geçelim hadi. Bugün zaten büyük baş fazla yok. Bu kuzulara 1250'şer lira diyorlar. Kuzulara 1250'şer lira. Birer milyar verdiler, vermedi. Besilik kuzular. 7000 liraymış bu inek. Doğru mu?
He?
7000 liraymış bu inek, doğru mu?
He.
9-10 kilo sütü var. Başa geçelim. Gel. Sahipleri yok ki bunların. Aldın mı abi, hayırlı olsun.
Almadık ya. Anasını siktiğim var bir tane. Aldığı sadece hayvan.
Ha. Bunlara birer milyar diyorlardı ama. En son şimdi ne oldu bilmiyorum. Boş herhalde hepsi. 4-5 tane daha gelmiş burada, bu kadar yoktu. Birer milyar diyordu. Biraz iyilerini atmışlar içine.
Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar.